Hoş geldiniz yeni bir videomuzda sizden gelen yorum, soru ve istekler üzerine yayın programımıza yine bugün de devam ediyoruz. Yayınımıza başlamadan önce yasal olarak yayınlanması ve paylaşılması zorunlu olan bir uyarı. Bir de çekince metnimiz var. Bunları da okuduğunuzu, anladığınızı ve kabul ettiğinizi varsayarak başlıyorum videomuza. Okumayanlar videomuzun açıklama kısmından ya da karşınızda görmüş olduğunuz şu anda bu görsel metinlerden bunları okuyabilirler diyoruz. Bunları okuduğunuzu, anladığınızı ve kabul ettiğinizi varsayarak da videomuza birlikte başlıyoruz.
Koç Holding ile devam edelim. Teknik banda Koç Holding'deki düşüş trendi artık sizlerle başladı diye anlattık. Bundan sonraki süreçte kritik bölgeler de artık aşağı doğru kırıldı ve birinci kademe aşağı kırılır ise zaten tekniği genel itibariyle tamamen negatif, bu güçlenerek maalesef artabilir diye değerlendirmeye başladık. Bunun sebebi şu. Bakın şirketin şuradaki kanal bölgesi de kırıldı ve bizi tutacak geriye bir şey kalmadı. Neden şu? Şimdi baktığınız zaman şirketlerde birçok kriter vardır. Kriterlerden ilki bir şirkette düşen trend var mı yok mu? Önce buna bakarsınız. Ve baktığınız zaman Koç Holding'de bu gayet net bir şekilde dikkat çektiği 164 168 bölge aralığından bunun geçtiğini, 20 günlük, 50 günlük, 100 günlük gibi hareketli ortalamanın aşağı kırıldığını ama en önemlisi yıllardan beri 200 günlük teknik hareketli ortalamanın ilk defa altında aylık kapanışlar yaptığını, yani biz bunu yıllardır ilk defa görmekteyiz. Böyle ciddi bir negatif kriterinde olduğunu görebiliyoruz. RSI'nin zayıf olduğunu, 50 referansının altında kaldığını, Koç Holding ve aynı zamanda iştiraklerinin de bilançolarının mali yapısının şu anda zayıf olduğunu net bir şekilde görebiliyorsunuz. Bu mevcut görüntü göz önüne alındığında 8 tane kriter aslında var. Ama yalnızca 8 kriter değil, bir de tabii ki bu şirketin trendlerden çıktığını göz ardı etmemeniz gerekiyor. Yani 9. diğer kriter 2023 yılından gelen o şirketi koruyan, kollayan, tutan 60'tan bizi 260'a taşıyan trend gitti biliyorsunuz ki daha Temmuz ayında 2024. Bir de 2022'den gelen, bakın 2022'den diyorum. Yani 3 günlük 5 günlük bir olay değil bu. 2022 yılından gelen bizi 30 liradan 260'lara kadar götüren o büyük ana majör bantta gitti, farkındaysanız aşağı yönlü kırıldı. İşte korkulan da buydu zaten. Şirket tarafında bu da kırılınca Hani her geçen gün bir şirket daha mı kötüye gider? Evet işte Koç Holding gidiyor. Daha sonra bir de gitti 11. kriter olan işte burası da aşağı kırılınca dedik tamam artık demek ki buraya kadarmış. Bu iş bitti. Bu saatten sonraki süreçte Koç Holding şirketinin kanal bölgesi de aşağı kırıldığı için artık tamamen şirket negatiftir diye ifade etmeye başladık. Yani son artık bir aydan beri de tamamen artık şirketin son acaba anlattığımız o son kritik bölge diye anlattığımız nokta tutar mı diye düşünürken o da artık tutmadı. Bu iş bitti sevgili dostlar artık. Bundan sonra 11'de 11. Geriye bir şey yok. Yani zaten yoktu. Yalnızca son çırpınışları, son nefesini hani vermek için mücadele vardı. Verdi, bitti. O yüzden artık bundan sonraki süreçte Koç Holding şirketimizde bu bölgenin üstüne kapanışlar yapıncaya kadarki süreçte bitmiştir diyoruz teknik manada. Bu fiyatlama aralığı da genel itibariyle ha ucuz mu ucuz, ucuzuna biz bir şey demiyoruz. O ayrı mesele ama sorun 260'tan beri hep ucuz diyor. Yani baktığında burada da ucuz diyor yatırımcı. Burada da ucuz. Burada da kendi ucuz. Bugün de ucuz o zaman. Yarın da o zaman ucuz diyebiliriz. Yani sorun şu. Ucuzlama durmuyor. Ucuz ama hala durmuyor. Ben de diyorum ki yani bu ucuzlamanın durabilmesi için tekniğin değişmeye ihtiyacı var. Ve bu teknik 2024 yılının Haziran Temmuz'undan beri 260'tan şirketi 140'a kadar çekti. O yüzden bunun üstüne kapanışlar şart ki teknik değişecek ki bu ucuzlama eğilimi dursun. Yani en kötü 156, tercihen 166 gibi fiyatların üstüne atacağız ki biz evet diyelim 156 166 üstüne artık çöküş durdu. 166 üstüne artık değişim başlıyor diyebilelim. Olay bu şekilde. Bunlar olmadıkça risk yüksek bilginize. Ve altlarda boş, olası geri çekimlerde 133'ler, 124'ler, aşağıda 118 gibi fiyatlamaların var olduğu unutulmamalı. Durum bu şekilde.
Bu şirketle alakalı teknik olarak başka aklınıza bir soru işareti kaldıysa, merak ettiğiniz başka bir konu eğer teknik olarak varsa kanalımıza girin, oynatma listelerine ulaşın ve buraya geldiğiniz zaman bak buradaki teknik analiz isteklerinizi lütfen bu videoya altına yorum yapın. Ne artık soru işaretiniz varsa teknik olarak bu şirketle alakalı senedi yazın ve sorunuzu yazın. Bunu hemen soruyu dahil edip yayında anlatacağız. Onu da ifade edelim. Hemen sorunuza videolu şekilde cevap vereceğimizi ya da bu şirketle alakalı kap analizi, şöyle bir kap geldi, bunun açıklaması, tahtaya katkısı ne olabilir? Ya da temel analizi, bu şirketin hikayesi nedir? Bu şirketin bilançosu ne durumda? Ne bekleriz? Bu şirketin ettiği eden nedir? Ucuz mu, pahalı mı? Yatırım yapacağız mı, yapmayalım mı? Her neyse. Aklınızdaki soru işareti her neyse de bu sefer bu şirketin bu videonun altına bu sefer yorum yapın. Temel analiz buraya, teknik analiz buraya yapın. Neyse soru işaretinizi yazın. Hemen konuyu dahil edelim programımıza ve hepsine cevap verelim videolar ile bilginize. O yüzden dolayı daha fazla aklınızda teknik ya da temel soru işareti kaldıysa özetle oynatma listelerindeki şuraya şu iki videoya hangisini istiyorsanız lütfen bunların altına yorum yapın ki biz de hemen dahil edip isteklerinize ve sorunuza hemen videolar ile cevaplar verebilelim bilginize.